Şimdi normalde arka plandır, şudur budur çok çok fazla dikkatimi çekmez. Ama öyle bir arka plan getirmişler ki Clash of Clans'a. Aşık oldum. Almam lazım dedim. Bunu kesinlikle almalıyım dedim ki son 2-3 sezondur altın bilet kostümleri de çok hoşuma gidiyor. Yalnız onu da söyleyeyim arkadaşlar size. Onları da aldım. Şimdi öyle bir kostüm var ki onu alacağız. Kostüm diyorum. Arka plan. Yani yeni yıl arka planı getirmişler. Abi şu ana kadar gördüğüm en iyisi. Yani arka planlar arasında en iyisi olabilir mi? Bana göre olabilir. Bana göre bu. Ben çok sevdim. Tabii ki size göre başka da vardır ama budur. Aa bir dakika. Abi bu az önce 120 TL'ydi. Şu an nasıl 150 TL olabilir ki bu? Çok net hatırlıyorum. Şu an saat kaç? Şu an saat gece 1.12. Yani gece 1.12. Yaklaşık 1 saat önce falan baktığımda bu 120 TL'ydi. Arkadaşlar o tamamen <laughs> Google Play'deymiş. Tamam evet, telefondan baktığımda Google Play'miş. İki uygulama mağazası arasında fiyat farkı var ya, onunla alakalı, tamam onu alırız. Şimdi oradan alacağız tabii ki de. Şurada Emre kardeşimizi ben desteklemek istiyorum. Şöyle Emre yazarak Clash of Clans içerik üreticisi kendisi. 3. seviye partnerlerden ve çok çok güzel içerikleri var. Sizin de onu takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Açıklamalar kısmına zaten linkini de koyacağım kanalının. Onun linkini de onun kanalına da gitmeyi unutmayın. Linke tıklayarak onun kanalına da gitmeyi unutmayın. Bugün kaçıncı videoyu çekiyorum bilmiyorum. Artık dilimiz sürçerse affola arkadaşlar. Bu arka planın şerefine de şöyle güzel bir like sayısı bekliyorum. Güzel bir like sayısı deyince like atmıyorsunuz. 1000 like bekliyorum. Siz isterseniz yaparsınız. Ya çünkü kanalımızda da Clash of Clans isteyenler var. Ara ara Clash of Clans atacağım. Ya Clash of Clans'ta çok aktif oynuyorum. Ara ara atarız tabii ki. Böyle güzel güzel şeyler olursa tabii ki atarız ki. Clash of Clans son zamanlar, son bir yıldır harika şeyler yapıyor. Yani gerçekten harika şeyler yapıyor. Ben bir arka plan alıp geliyorum hemen. Evet, teklifimizi aldık ama öncelikli olarak şuradan şey yapacağım ben. Bu arada şu engelleri de bir kaldıralım da arkadaşlar. Engelleri kaldıralım. Hemen şöyle arka planımızı bir değiştirelim. Yani gördüğünüz üzere neredeyse hiç almamışım. Hiç almamışım ki ama bu alınırdı. Gerçekten alınırdı. Evet şöyle abi şuna bakar mısınız? Burayı birazdan bir detaylıca inceleyeceğiz de. Brawl Stars'ta Candyland sezonu, burada da ayrı bir sezon olmuş. Bakın burada kenarlarda bisküviler, şekerler gerçekten ilginç olmuş, güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Ama önce şuradaki incelemeden önce engelleri bir kaldıralım da. Şunları kaldırmayacağım ha. Bunlar dursun. Bakın bu ağaçlardır, Cadılar Bayramı ile alakalı bal kabaklarıdır, 10. yıl pastaları.
Bunlar duracaklar. Evet, gördüğünüz üzere şu ev de çok iyiymiş hakikaten. Hepsini inceleyeceğiz şimdi teker teker. Hatta bir de yeni büyü gelmiş. Yeni büyüyü de denemedim. Onu da deneyeceğim arkadaşlar sizlerle beraber şimdi. Hatta şunu da bir alalım. Buradaki sanıyorum sadece kara iksirleri ve iksirleri alacağız değil mi? Tamam, onları alalım. Şimdi burada bir tane de 25 elmasımız var. 25 elmas da oradan gelecek. Bu arada 25 elmas geliyor tamam da bir tane <laughs> detay çarptı gözüme, bak şimdi bak. Tamam, 25 elmas geldi bak. Buradaki lollipop'a goblin yapışmış arkadaşlar. Bunu gördünüz mü bilmiyorum ama bak burada da bir tane var. Hatta bu el sallıyor. Bak ara ara el sallıyor sanki bu arkadaşlar. Yani az önce elini sallarken gördüğüm gibi ama evet şu an evet gördüğünüz gibi el sallıyor. İlginç. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Bak burada biri daha uyuyor. Ha, bu devmiş arkadaşlar. Dondurmayı yemiş uyuyor. Şöyle acaba şu an tamam mı? Tamam, şöyle bir duvarlarımızı bir yükseltelim ben. Yavaş yavaş şunları da almak istiyorum. Ya büyük koruyucuyu falan tamam, onu kesinlikle yükseltmem gerekiyor. Büyük koruyucusuz olmuyor ama şu an için zaten ben şöyle bir hata yaptım. Direkt belediye binasını 13'e bastım. Diğerlerini geliştirmedim. Şimdi gördüğünüz üzere burada okçu kulelerim gelişiyor ve 14 yapmayacağım arkadaşlar belediye binasını. Önce şu savunmaları bir dolduralım. Zaten X yaylarımız da fullendi. Okçu kulelerimiz de fulleniyor. Yani hem savaşçılarımı hem de gördüğünüz üzere kahramanlarımı fullemeden hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. O yüzden şuradaki duvarlarla bir devam edelim. Şimdi zaten burada okçu kulesi tamam bitti. Yavaş yavaş artık toplara geçiyorum. Topları yükselttikten sonra buradaki havanlara geçeceğim. Yavaş yavaş bu şekilde yükseltmemize devam edeceğiz. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Şimdi zaten birazdan bir tane de savaş atacağız sizlerle beraber. Şu yeni büyüleri de görmek istiyorum ben. Şimdi tamam, şöyle bir devam edelim. Bu böyle devam etsin ve şeyi görmek istiyorum arkadaşlar ben şimdi. Görmek istediğim şey burada yeni büyüler varmış. Yeni büyülere bir bakalım. Bu işte şu gördüğünüz gibi sürekli ondan bahsettim. Ne öfke ne dondurma hiçbirisini kullanmadım. 5 tane de burada koç binicisi miydi bunların adı? Bunlardan aldım. Yani ganimeti falan geçtim abi. Ben ganimet falan tamam geçtim de şu an bu büyüleri bir görmek istiyorum aslında. Şöyle buraya atarsam ne olur? Ne oluyor abi? Ne verdi? Hasar verdi mi bu? Ne oldu şimdi abi? Hasar verdi mi bu? Ne yaptı o? Oğlum bu hediye kutusu bıraktı gitti lan. Ne olacak burada?
Aa! Hiçbir şey yapmadı abi. Hasar vermedi. Hediye kutusu attı gitti. Rakibe hediye kutusu attık resmen. Nasıl alacağız şimdi buradan? Bir yıldız alıp çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle yavaş yavaş alsınlar abi. Bir yıldız yeter yani. Sen de tersten gir. Bir yerden gir. Şuradaki en azından hava savunmasını bir yok et de. Bir tane yıldız yeter en azından oradaki şeyi tamamlıyorum. Günlük hiç büyüm de kalmadı. Dondurma falan da atamıyorum yani. O zaman dur, ne yapacağız biliyor musun? Taktik maktik yok. Bam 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 abicim. Gir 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 gir. Büyük koruyucu da salla şuraya. Bunu da salla, bunu da. Hiç yanılmam. Alır geçerim abi. Hiç sıkıntı yok. Bir yıldız bir yıldızdır. Çok önemli değil. Şöyle ayrılıyorlar, basalım. Tamam, ben rahatım. Bir yıldız garanti. Bir yıldız kafadan garanti de. Ben o büyüyü hala anlayamadım biliyor musunuz? Gerçekten hala anlayamadım o büyüyü. Bir kere daha bastım. Şuna bir basalım. Hemen şampiyonumuza da basalım. Tamam, kafadan geldi zaten. %50 yapacak abicim ya. Tamam, %50. Buradaki iksirleri de saldırın biraz da. Oradaki kasaya gider misin? Gitmezsin muhtemelen. Tamam, oradan ne alacaksın zaten? Adama hediye kutusu bıraktık. Ya böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten adama hediye kutusu bıraktık yani. Buradan %58 çok da bir şey çıkmayacak abi. Buradan çıkıyorum hemen ben. Şimdi ben hala anlayamadım. O büyüye tekrar bir bakmak istiyorum. Yani o büyünün amacı ne? Nedir? Aa, bu arada bir dakika, bir dakika. Yavaş yavaş dedim ya, buradakileri de yükselteceğiz diye. Şimdi deprem büyüsünü de max yaptık. Şimdi ne yapacağız abi? Buradan abi şuradan tamam, sana başlayalım artık. Yani buradan sen devam et. Valkyrie'miz oradan yürüsün gitsin. Şuradan da 19 saat varmış. Tamam, sana da basalım. Şimdi bir dakika, buraya gelmeyeceğiz. Kafam karıştı. Bir dakika, biz büyüye bakacaktık ya. Bu büyü ne işe yarıyormuş abi? Ben anlamadım ki. Sadece hediye kutusu mu atacak bu? Hasar türü alan tesiri diyor. Kara ve hava diyor. Ha. Şimdi bir dakika, o zaman dur. Hocam bir tane daha bulalım. Aa, bir tane daha mı varmış? Tamam. Bir tane daha bulursak eğer bizim işimiz olur. Ben şu an yine rastgele büyüyü şuradaki hava savunmasına bir atayım. Tamam, Noel Baba geldi. Evet tamamdır. Bir tane daha atıyorum buraya. Ya ben bunu kullanacağım, o zaman yıldırım büyüsünü kullanırım daha iyi yani. Yok, ben bunu kullanacağıma yıldırım büyüsüyle tek tek atamam gerçi oraya ama yok. Yıldırım büyüsüyle iki atarım ben oraya ya. Ya aynı işlevi görüyor. Farklı bir işlevi yok aslında. Buraya iki tane daha atacağız o zaman. Bunu da alacağız hocam.
Yani bu Cadılar Bayramı için gelen kraliyet hayaleti vardı ya. Onunla inanılmaz bir şey kasılıyordu. Bir tane mi? Yapma be. Şöyle neyse şunu gönderelim de. Buradan bunu da gönderirsek eğer oradaki şeyi alır. Büyülerim olsa bir şekilde yayılırım ama büyülerim yok. Biraz da saldırı konusunda geliştirmem lazım kendime. Ben çok çok saldırı yapamıyorum ki. Sürekli savunma savunma. Sürekli inşaat inşaat. Biraz kendimi çok çok geliştirmem lazım. Biraz değil, çok geliştirmem lazım. Kraliçe acele et. Kartal topu sana kilitlenirse sıkıntı kraliçe. Tamam. Vallahi son anda arkadaşlar. Bir yıldız bir yıldız sıkıntı değil. Ben şimdi normal büyülerimden devam edeyim abicim. Ben bu büyüye gerek yok. Bu büyü bana fazla. Bana fazla. Olmaz o. Tamamdır. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet. Arka plana gelelim. Arka plana bir bakalım ne var ne yok. Bak bu yine gözler hareket edecek birazdan. Şöyle ekranı kaydırayım getireyim. Birazdan hareket etmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi gözler hareket ediyor. Buralarda saklanmış gizli bir şeyler olabilir mi? Hediye kutuları var. Şöyle inceleyelim buraları. Buralarda da bir şey yok. Yani Clash of Clans'ta son zamanlarda gizemleriyle adından çokça söz ettirmeye başladı. Şöyle bakayım buralarda başka bir şey var mı? Yok abi buralarda. Evet, şurada bir evimiz var. Buradaki evimiz zaten inanılmaz. Bu yükleme ekranımızdaki evimiz diye tahmin ediyorum. Evet, burada böyle kurma kolu gibi bir şey var ve buradan birisi geçti abi. Gördünüz mü bilmiyorum ama Dynamike'a benzer bir şey geçti oradan. Yani genel olarak gerçekten benim çok ama çok beğendiğim inanılmaz bir arka plan olmuş. Sizlerin yorumlarını da yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.